üç Kasım bin dokuz yüz on sekiz İttihatçı liderlerin ülkeden kaçmaları. Talat, Enver ve Cemal Paşalarla İttihat ve Terakki döneminde İstanbul'da polis müdürlüğü yapmış olan eski valilerden Azmi ve Bedri Beyler ve İttihat ve Terakki Merkezi Umumi üyelerinden Doktor Bahaeddin Şakir ve Doktor Nazım Beyler sabaha karşı bir Alman torpidosuyla yurt dışına kaçmışlardır. Daha önce de Harbiye Nezareti Müsteşarı İsmail Hakkı Paşa'nın kaçtığı duyulmuştu. Bu firarlar Ahmet İzzet Paşa hükümetinin durumunu çok sarsar ve beş gün sonra istifa etmek zorunda kalır.